Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşım biri yorumlarda demiş enerjileri hiç bitmiyor. Bundan önceki paylaştığım videoda, bayram videosunda kaç dakika? 7 dakikalık video. Hiç enerjileri bitmedi. Öyle bir enerji vardı. Ama şu anda enerjileri bitti. Tabii ki bitiyor. Enerjileri bir yerde bitiyor. Bunların enerjileri hep beraber bitiyor bak. Bu enerjisi burada bitti. Yem kovasının üzerinde kaldı. Şurada iki arkadaşı siyah olan sarının üstünde kalmış. Şöyle bir manzara var. Biri de burada diyeyim. Enerjisi burada bitmiş. Bunun en güzel yer bunun yeri. Ah, vallahi. Aynı anda arkadaşlar bunların işin ilginç tarafı tuvaletleri de aynı anda geliyor. Hani biri tuvalete girdiği zaman diğerleri de tuvalete giriyor. Yani tuvalet sırası beklemek de yok bunlarda. Hepsi birden o küçük bir leğenin içine sığmaya uğraşıyorlar. Ortalık karışıyor. Şimdi ben buna buradan destek yapacağım. Şurada bir yastık var. Bakayım bakayım uyandırmadan. Kafa gitti aşağı, baksana garibimin ya. Şu manzaraya bak ya. Kardeş hiç mi uyuyacak yer bulamadın? Hani yok mu yani şu koskoca salonda, koskoca salonda şu yoğurt kafasının üzerinde mi pilim bitti? <laughs> Çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Az önce gittim, yemleri bitmiş, yem aldım. İşte süt aldık falan. Bir yandan şey yapıyoruz. Anneler bunlara dışarılarda bir şeyler buldu mu evin içine getiriyor. İşin garip tarafı. Dur şuradan destek yapayım bakayım bakayım nasıl yapacağız onu. Ama uyandırmadan, rahatını da bozmadan. Ama bu çok yüksek. Daha küçük bir yastık mı olsaydı? Heh, uyandı.
Kovanın üstüne yastığı koy, yastığın üstüne onu.
Dur şöylece koyalım. Şöylece koyalım bakalım. Şuradan da şunu destek yapayım. Ya ah oğlum uyandırdık la. Uyandırdık la. Uyandırdık. En tatlı bu. Bunu almaya kalkarlarsa nasıl veririz hiç bilemiyorum. Yani bunlara fazla bağlandığında veremezsin de. Şimdi aramızda çok güzel bir muhabbet başladı. Çok tatlı. Böyle geliyor, beni gördüm koşa koşa geliyor. Çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra vermeye de kıyamayız. Peki bu haftalık videomuz böyleydi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.